Süper Kupa başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Hak eden kazansın. Rashica ileriye doğru gönderdi. Bu arada Beşiktaş etkili geliyor. Gol pozisyonu ve gol! Golle başladı maç. Golle başladı maç. Immobile attı bile. Ciro Immobile ilk dakikada golle başlıyor. Adeta maça bir sıfır önde başlıyor Beşiktaş. Çok büyük bir hata Galatasaray savunmasında sevgili Cüneyt.
Lazio kariyerinden sonra Juventus'ta başlayan kariyerinde Sevilla, Dortmund, Torino ve Genoa gibi takımlar da var. Çok büyük bir tecrübe ve Süper Kupa'ya golle başladı. Beşiktaş serüvenine golle başladı Immobile. Hoş geldin Immobile diyelim. İşte Beşiktaş'ın golü ekranlara böyle yansıyor. Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor derbide, Süper Kupa'da.
Paulista yeni transferi Beşiktaş'ın. Torreira karşıladı. Yeniden Paulista kazandı. Galatasaray yerde kaldı. O bölgede pozisyon bu. Gedson'un bir hamlesi vardı. Kerem ve Gedson.
Atış henüz kullanılmadı. Baktı şöyle bir Kön arkadaşlarına. Şimdi kullandı. Kerem topla buluştu. Kerem Aktürkoğlu ceza alanı gönderdi. Icardi topla buluştu. Icardi! Offside.
Bayrak havada. Kıdemli yardımcı Abdullah Bora Özkara hemen çekti bayrağı.
Defans arkasına. Kerem hareketlendi o bölgeye. Kerem Aktürkoğlu dokundu. Top ağlara doğru gidiyor ve gol! Bayrak yine kalkıyor. Offside.
Rafa Silva arkadaşlarına baktı. Rafa Silva korneri kullandı. Ceza alanına gönderdi. Kafa vuruşu farklı biçimde out'a gidiyor top.
Köşe vuruşu kullanıldı. Yakın direkte kafa vuruşu siyah beyaz oyunculardan. Topun gittiği yerde yine Galatasaraylılar vardı. Kerem savunmasına yardımcı oluyor. Muslera kalesinde değil. Avantajı bıraktı hakem. Beşiktaş geliyor. Bir pas. Gedson Fernandes. Bir çalım, ikinci çalım. Ama sonrasında kaptırdı topu. Biraz ezdi açıkçası topu.
Galatasaray taraftarlarının da desteği var. Bu dakikalarda takımlarını onlar da ateşlemek istiyor. Tribünlerden defans arkasına atılan top. Immobile hareketlerde. Immobile topla buluştu. Nelson var karşısında. Immobile. Top hala kendisinde. Şimdi Semih ile oynadı. Semih uzak mesafe. Semih vurdu. Defansa çarptı. Sekti top. Oyun alanında kalacak bu top. Ziyech geldi. Müdahaleyi yaptı. Bu çabası alkış alıyor. Köln'e doğru. John verdi aldı. Bir kez daha topla buluştu. Yerden pası. Kerem Aktürkoğlu ceza alanında. Kerem şut açısı buldu. Şimdi Mertens o da pasını verdi. Hakim Ziyech top dışarıya gidiyor.
Mertens, Ziyech, Colley etten bir duvar örmüş. Nelson, Mertens bıraktı. Kaan yetişebilecek mi? Yetişti. Tek top oynadı Kerem. Onun topu gönderdiği yerde arkadaşları yok. Karşı atak şansı Beşiktaş için. Gedson gidiyor. Solda Semih var. Sağda Rafa Silva. Gedson pasını verdi. Biraz hızlı. Çaprazda biraz hızlı. Sola dönmeyi deneyebilir miydi? Orada Rafa Silva için iyi bir pas olmadı. Köşe vuruşu kullanıldı. Bu kez Abdülkerim vurdu kafayı, uzaklardan bir şut, savunmadan döndü top. Oyun alanının dışına doğru gidiyor. Ziyech yetişti, çevirdi ama rakibe ikram oldu bu. Immobile. Immobile ceza sahasında. Pasını da verdi. Şimdi sağ taraf. Rafa Silva. Rafa Silva şut dışarıya. Ee, beklenen ilk kırk beş dakika performansı değil sanki. Bence Okan Buruk da aynı düşüncede. Evet, ilk yarı için son düdük geldi Atilla Karaoğlan'dan.
Immobile topun başındaki isim. Immobile'nin vuruşu ikinci yarı başlıyor Süper Kupa'da. Muslera kalesinde dikkatle atış kullanıldı. Kafa vuruşu ceza alanında tehlike. Gol pozisyonu Colley. Top dışarıya gidiyor. Korner.
İki kere burada pozisyon buldu siyah beyaz oyuncular.
Şimdi Galatasaray hızlı çıkmak istiyor. Batshuayi. Michy Batshuayi. Uzun gönderdi Barış Alper'e. Barış Alper ceza alanında. Paulista'nın orada müdahalesi var. Barış Alper çıkardı. Bir şut, kaleci Mert Batshuayi vurdu. Mert gole izin vermedi. Hızlı çıkıyor Beşiktaş. Rashica. Barış Alper'den sıyrıldı Rashica. Rashica şimdi pasını verdi. Maçta elli birinci dakika. Beşiktaş atak geliştirme çabasında El Musrati topla buluştu. Uzak mesafeden vurdu. Farklı biçimde out'a gitti top. Svensson topla birlikte şimdi rakip yer alanına geçti. Çizgide Rashica var. Onu topla buluşturdu. Rashica Könvar karşısında döndü geriye Svensson'a. Svensson pasında isabet var. Rafa Silva, Gedson Fernandes bomboş kaldı orada. Rashica orta şansı yerden ceza alanına gönderdi. Svensson ve gol! Svensson attı, iki sıfır oldu. elli üçüncü dakika. Beşiktaş Galatasaray karşısında iki sıfır öne geçiyor. Gol Svensson'dan geldi. İlk golün asistini yapmıştı. İkinci golü ağlarla buluşturan isim Svensson oluyor siyah beyaz takımda.
Beşiktaş çok dengeli, çok akıllı, çok rahat hücum etti. Savunmada aksamaya devam ediyor Galatasaray.
Beşiktaş'ta belki de sezon başında en çok eleştirilen isimlerin başında geliyordu. Svensson ilk golde asist, ikinci golü de filelerle böyle buluşturdu. Beşiktaş'ı Turkcell Süper Kupa'da derbide Galatasaray karşısında iki sıfır öne geçiren oyuncu oluyor Svensson. VAR merkezinden gelen görüntü Beşiktaş'ın golünde. Şimdi Gedson Fernandes, Torreira'nın orada baskısı var. Gedson Fernandes topu da aldı. Ayakta da kaldı. Topla birlikte ilerliyor. Şimdi pasını verdi. Rashica sağ çapraz ceza alanına girer girmez vurdu Muslera. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafayla uzaklaştırılan top. Yunus gelişine vurmak istedi. Sekti. Bir kez daha denedi şansını, out.
Vuruşuyla oyun başlasın dedi. Gedson Fernandes ve Barış Alper bu arada kenarda birbirlerine girdiler.
Aldı sarı kartını eline.
İki oyuncu da sarı kart gördü.
Çıkarken yine topu kaybetti Galatasaray Svensson. Faul düdüğü çalıyor. Oynayın dedi. Hakem Atilla Karaoğlan, Immobile, onun pası Gedson Fernandes ceza alanında yerde kaldı. Karar penaltı.
Penaltıyı verdi Atilla Karaoğlan.
Hakem beyaz noktayı gösteriyor.
Avantajı bırakması pozisyonu. Peşi sıra penaltıyı getirdi. Galatasaraylı futbolcuların itirazları var. Beşiktaş penaltı vuruşu kullanacak. Immobile topun üzerine geliyor. Immobile! Beşiktaş üç sıfır yaptı. Immobile kendisinin iki, takımının üçüncü golünü attı.
İtalya'da Serie A'da dört kez gol kralı oldu. Altın ayakkabı aldı. Beşiktaş'a geldi. Geldiği gibi finalde Galatasaray derbisinde iki gol birden attı. Kerem Demirbay. Nelson. Baskı var orada Mustafa'dan. Nelson düşürdü. Hakem kartıyla geliyor.
Kırmızı olacak.
Kırmızı.
Yani ee,
on kişi kaldı Galatasaray.
o topu yakalamak istiyor. Onana o bölgede. Şimdi kontratak şansı. Rafa Silva hareketli. ikiye iki. Rafa Silva ceza sahasında. Rafa Silva çekti. Vurdu. İkinci hamle. Boşta kalan top ve top ağlara gidiyor. Gol! Rafa Silva dört sıfır oldu. Rafa Silva atağı başlatan isimdi. Bu şekilde atağı sürükledi. Çekti. Savunmadan seken top. Salih çevirdi. Rafa Silva. Çok klas bir dokunuş. dört sıfır, dakika doksan. Bu sahada sezonu Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanarak kapatmıştı Beşiktaş. Yine geliyor. Rafa Silva bıraktı. Mustafa gidiyor. Gol pozisyonu ve gol! Top ağlara gidiyor. Gol! Mustafa attı. beş oldu. Mustafa'yı kutluyor. Rafa Silva'nın goldeki payı büyük. Büyük coşku Beşiktaş cephesinde. Tam bir şok Galatasaray'da. beş sıfırlık üstünlük Süper Kupa'da Beşiktaş lehine. İşte Rafa Silva'nın asisti ve Mustafa'nın bitirici vuruşu. Evet, son düdük geldi.